Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynuyoruz. Daha çok oyuncuların gelmesini istiyorsanız aşağıdaki videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, başlayalım arkadaşlar. Oynamak için tıklayınız. Tıklayalım mı, tıklamayalım? Sen bu suratına. Neyse, tıklayalım arkadaşlar. Arkadaşlar nereye gittik ya? Nereye tıklayacağız? Buraya. Oynamak için tıklayın diyor. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Selam. Ben Akıllı Çay Bardağı. Akıllıyım çünkü insanların aklından tuttuğu bir şeyi sadece yirmi soruda bilebiliyorum. Nasıl mı?
Aa,
Onu birazdan görürsünüz. Hadi başlayalım. Şşt, yalnız bir dakika.
tamam.
Önce şu çay poşetini güzelce bir batırıp çıkartman gerekiyor. Niye mi? Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çay yaprakları var. E onun tadını güzelce çıkarmak için onu iyice batırıp çıkartmak lazım ki çayda demini versin. Zaten ne demişler? Batır çıkar, batır çıkar. Lipton'un tadı böyle çıkar.
Tamam hadi. Evet, şunu batıralım. Çıkaralım. Evet. Kardeş ya, yapma şunu.
Heh, işte şimdi oldu. Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Başlayalım.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tutayım mı?
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Hmm, tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Ne tutsam arkadaşlar? Tutuyorum, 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 tutuyorum. Şeker. Hadi bakalım, şeker bulabileceğim mi? Başla.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Genellikle evet. Nerede Yusuf'a evet. Evet evet. Evet, çayın içine düşün bitiyor. Azalıyor bakın.
Hmm, bu şey yenebilir mi?
Evet.
Peki zamanla büyür mü bu şey?
Evet. Salak mısın oğlum? Mal mısın ya? Şeker büyür mü ya? Hayvan gibi şey yapmayın ya.
Hmm, bu şey sıvı içerir mi?
Kardeş su içerir mi diyorum da ne demek dediğini anlamıyordum ve hayal diyorum. Sıvı içerir mi? Katılamıyorum. Gerizekalı.
Pimpon topundan daha mı küçüktür?
Ee, anam hayır dedi. Geri geri ağzına sıçayım.
Öf.
Şimdi söyle.
Pimpon topundan daha mı küçüktür?
Evet.
Öf. Peki bu pişirmeden yenir mi? Hı?
Evet. O zaman bak E E E P Ş P P falan diyor. Pişirilmeden yenilir mi? Aa bak şekerler gidiyor. Benim dediğim gibi işte. Evet.
Bu şey yumuşak bir şey midir?
Hayır, sert. Şeker sert, sert olur. Şeker beni unutma.
Ha dur dur dur. Dur. Peki bu e, kabuklu bir şey mi?
Hayır. Salak. Mal. Hayır.
Bakkalda satılan bir şey mi?
Evet. Küp şeker.
Peki bunu cebinde taşıyabilir misin?
Evet. Niye taşıyamıyorum? Bir tane küp şeker alırım.
Hmm, peki lokantada sipariş edebilir misin bu şeyi?
Sipariş değil. Aynen ederim. Kardeş bir şeker getir derim, getirir.
Peki düz bir şey mi bu?
Değil değil kardeş. Kare. Kare.
Koyu renkli bir şey mi bu?
Koy, aa, değil kardeş. Senin var ya ağzına burnuna kıracağım bak. Sen
Beyaz bir şey mi bu?
evet de sen bir bulama var ya ağzına sıçtım çocuk senin. Çocuk senin ağzına.
Yuvarlak hatlı bir şey mi?
Salak değil değil. Ama var ya bir bulama senin ağzına sıçtım burada.
Oda sıcaklığında sıvı halde midir?
Dur, dur, hayır.
Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Hayır. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Hmm, bu yapışkan bir şey mi?
Ya evet. Yapışıyor yani.
Tamam. Şimdi bu şey pişirilir mi onu söyle bana. Pişirilir mi? Ha? Pişirilir mi?
Sen bak, bak bana atar yapma bak bana. Ah.
Peki bu şey geçmişte yüz yıl önce var mıydı?
Kardeş ben nereden bileyim ya? Bak bana gülme bak bana gülme bak orada.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ne sakız şeker.
Bilemedim ya. Ama bak e, bana bir şans daha verirsen ben diye kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Arkadaşlar şans verelim mi? Vermeyelim mi? Verelim tabii, ne olacak ya? O da bizim kardeşimiz ya. Ne olacak hani?
Bir ördekten daha mı ağırdır?
Hayır.
Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Tabii oğlum. Tabii.
Bir kereden çok kullanılır mı?
Nasıl anlamadım ya.
Hmm. İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
Hayır.
Her gün kullanılan bir şey mi bu?
Genellikle.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. E maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa e, yaklaşıyorum galiba.
Aynen katı.
Buldum. Evet.
Şeker.
Bak bakalım. Bu mu?
Şeker de ağzına sıçar. Adamsın. Buldu lan. Nasıl tahmin etti?
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Anladım. Yokum kardeş. Sen bizi burada bitirdin. Ben nasıl buldum amına koyayım ben böyle şey, tövbe tövbe, nasıl buldun ya? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha çok videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve aç abone olmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Ben de bye bye diyorum da neyse, bye bye.